Merhaba arkadaşlar, ben Servan Hoca. Yine anayasa denemesi çözüyoruz değerli arkadaşlar. Sınavlarımızın sayılı günler kaldı. Ee, gün itibariyle Cuma, yani E K P S S'deki arkadaşların sınavı pazar günü. Şurada bir buçuk gün falan kaldı. Ee, yarın inşallah cumartesi bir güncel bilgiler çalışmasında hem E K P S S hem de ortaöğretim grupları için atmayı planlıyorum. Ama seri bir şekilde anayasa denemelerini kardeşlerimle paylaşacağım netlerinizi artırabilmek için. Yukarıdakilerden hangileri bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda yapılan değişiklik ile kurulmuş yargısal kurumlardır? altmış birin getirdiği yargısal kurumları istiyor. Anayasa Mahkemesi altmış birin ilk haliyle geldi. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, kısaca A İ M diyoruz buna. Bu arada iki bin on yedide kalktı. Onu da hemen ifade edelim. E, bu bin dokuz yüz yetmiş birde altmış birin yetmiş bir değişikliğiyle geldi. Dolayısıyla altmış birdir. Devlet Güvenlik Mahkemesi D G M'ler bin dokuz yüz yetmiş üç değişikliğiyle geldi. altmış birin yetmiş üçüyle geldi. iki bin dörtte kalktı. Dolayısıyla üçü de altmış bir Anayasasıyla geldi. Bu ilk haliyle yetmiş bir değişikliği, yetmiş üç değişikliği arkadaşlarım ve üçü de yargısal kurumdur değerli arkadaşlar. Peki. Yukarıdaki hukuk sistemleri ve tanımları eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Yazılı olan mevzu hukuk mudur? Evet, mevzuat kelimesi zaten bizi yazılıya götürüyor. Yazılı ve yazısız olan pozitif hukuktur. Diğer adı müspet hukuktur. Çok geniş bir hukuk dalıdır. Hem yazılı hem yazısız. Yazısız neydi? Örf adet hukuku. Yürürlükten kalkmış tabii hukuk. Hayır, yürürlükten kalkmışsa bu tarihi hukuk olmalıydı. Olması gereken ideal hukuk. Evet, tabii hukuk, ideal hukuk ve ütopya aynı şeydir. Olan değil, olması gereken hukuktur. Yürürlükten kalkan ise neydi arkadaşlar? Tarihi hukuktu. O zaman yanlış nerede? Şurada. Yalnız üçü işaretledim. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi hukukun yazılı kaynakları arasında yer almaz? Kanun yazılıdır, kararname yazılıdır, yönetmelik, anayasa, normlar hiyerarşisi üçgenini hatırlayın. Danimarkalı Kelsen'in normlar, normlar hiyerarşisinde zaten yazılılar daha sonra yazısızlar başlar. Bilimsel görüşler ise yazılı kaynak değil arkadaşlar, yardımcı kaynaklar grubuna girer. Çok klasiktir. Ö S Y M formatıdır. Lütfen dikkat edin. seksen ikiye göre seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren ne kadar süre içerisinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz? Arkadaşlar, seçim kanununda yapılan bir değişiklik üzerinden bir yıl geçmedikçe, bakın yürürlüğe girdiği tarihten itibaren üzerinden bir yıl geçmedikçe seçimlerde uygulanamaz değerli arkadaşlarım.
Aşağıdakilerden hangisi kişinin milletvekili seçilmesine engel teşkil eden durumlardan biri değildir? Şimdi soruyu anlayalım arkadaşlar. Böyle olumsuzun olumsuzu demiş. Engel teşkil eden durumlardan biri değildir diyorsa o zaman hangisinde milletvekili olabilir diyor. Olumsuzun olumsuzu olumlu. Zimmet suçundan üç ay hapis cezası alma. Arkadaşlar zimmetten ceza almışsa affa uğrasa bile vekil olamıyor. Kasten, kasten adam yaralamadan dolayı yirmi ay. Şimdi yirmi ay bir yıldan, yani on iki aydan fazla olduğu için, bir yıldan fazla olduğu için kasıtlı suçlarda bir yıl ve daha fazla ceza alan arkadaşlar milletvekili olamıyor. Cezası devam ettiği sürece tabi. Taksirli adam yaralama suçundan dolayı on beş ay hüküm giymiş. Arkadaşlar taksirli suçlar milletvekili olmaya engel değildir. Yani olabilir. Hakaret suçundan on üç ay e, bilerek yapmış arkadaşlar. Bir yıl ve daha fazla kasıtlı suçtan hüküm giyenler vekil olamaz dedik. İrtikap suçundan dolayı iki ay hapis. İrtikap görevi kötüye kullanmaktır. Buradan ay hesabı değil yıl hesabı ya da gün hesabı bile olsa bu suçtan hüküm giyenler, zimmetten hüküm giyenler affa uğrasalar bile milletvekili olamazlar. Hırsızlık, zimmet, irtikap, ihtilas, aşırmak değerli arkadaşlar, ihaleyi fesat karıştırmak, dolanlı iflas, inancı kötüye kullanmak, devlet sırlarını açığa vurmak, terör eylemlerine katılmak, tahrik ve teşvik etmek suçlarından hüküm giyenler affa uğrasalar bile milletvekili olamazlar. Taksirli suçlar hariç diğer suçlardan bir yıl ve daha fazla hüküm giyenler vekil olamazlar. Kanun çıkarma yetkisi seksen ikiye göre aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kanunları çıkartan, değiştiren ve kaldıran Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Kanunları teklif eden arkadaşlarım milletvekilleridir. İptal eden ise Anayasa Mahkemesi. Peki Cumhurbaşkanı bu işin neresinde arkadaşlar? Cumhurbaşkanı da on beş gün içinde yayımlar ya da veto eder. Burada kanunu çıkartma yetkisi diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sayıştay anayasada tanımlanan görev ve yetkilerini aşağıdakilerden hangisi adına yerine getirir? Sayıştay kimin adına paraları sayar, hesapları denetler? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına. Bu arada Sayıştay'ın başkan ve üyelerini hem seçen hem de görevden alan yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Osmanlı'da Divan-ı Muhasebat adıyla Sultan Abdülaziz döneminde kurulmuştur. Mahkemedir ama yüksek mahkeme değildir. Buna rağmen kararları kesindir. İtiraz edilemez arkadaşlarım. Bir kerelik on beş günlük süre içinde yeniden düzeltme talep edilebilir. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu yani RTÜK üyeleri hangisi tarafından seçilir? dokuz kişidirler ve RTÜK üyelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer arkadaşlar. Sonra bu üyeler de kendi içlerinden başkan seçerler. Bakın şöyle değil. RTÜK'ün üye ve başkanını meclis seçer diyemesin. Üyelerini meclis seçer, üyeler kendi içinden başkan seçerler. Sorularda uyanık olun, tamam mı? Ama Sayıştay'ın başkan ve üyelerini hepsini meclis seçiyor. Yukarıda verilen devlet görevlerinin hangileri seçimle belirlenir? Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı, milletvekili değil mi? E, muhtar, belediye başkanı, muhtarın ihtiyar heyeti yani azaları, belediyenin meclisi, Büyükşehir Belediye Başkanı değerli arkadaşlarım, İl Genel Meclisi üyeleri halk tarafından seçilir. Muhtar ve belediye başkanı halk tarafından seçilir. bir ve dört. Vali Cumhurbaşkanı kararıyla, kaymakam Cumhurbaşkanı onayıyla atanır. Karar, onay. Dikkat. Türkiye'de bir bankanın kurulmasına, yurt dışında kurulmuş bir bankanın Türkiye'deki ilk şubesinin açılmasına izin verme yetkisine sahip kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Yeni bir banka açan veya arkadaşlar yurt dışındaki bir bankaya şube iznini, ilk şube iznini açma iznini veren B D D K'dır. Eğer soru şöyle olsaydı, batık bankalar nereye devredilir deseydi, o zaman da tasarruf mevduatı sigorta fonu arkadaşlar. Devlet yönetimiyle ilgili bir eser olan, toplum hayatındaki bozuklukları düzeltecek, insanı mutlu edecek yolların neler olduğunu devrin hükümdarlarına öğütler halinde gösteren ve Türk Edebiyatı'nda kaleme alınan ilk mesnevi örneği, bakın, mutlu edecek yollar diyor. Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevi örneği ve devlet yönetimiyle ilgili öğütler içeriyorsa bu nedir arkadaşlar? Bu Kutadgu Bilig'tir. Yusuf Has Hacib'in eseri arkadaşlar. Zaten mutluluk bilgisi anlamına da geliyor. Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerli hazinesidir diye himaye ettiği, Galileo'dan altı yüz sene önce dünyanın döndüğü fikrini savunan, Newton'dan yedi yüz sene önce yer çekimi kuramı üzerinde ilk fikirleri ileri süren, gökbilim, matematik, doğa bilimleri, coğrafya ve tarih alanındaki çalışmalarıyla tanınan bilim insanı kimdir arkadaşlar? Efsane biridir. Kimdir bu? El Biruni sarayımın en değerli hazinesidir demiş. Kim demiş? Gazneli Mahmud. Peki. Azerbaycan'da Şahdeniz iki sahası ve diğer sahalar ile çevre ülkelerdeki doğal gazın gerek Türkiye iç pazarına dağıtımının yapılması gerekse Türkiye üzerinden Avrupa ülkelerine iletilmesi amacıyla yapılmaya başlanan proje, daha doğrusu yapılan, yapılan demek lazım. Yapılan proje hangisi arkadaşlar? Şahdeniz iki ve Avrupa'ya nakil de ifadelerini görürseniz bu TANAP'tır değerli arkadaşlarım. TANAP projesi.
Dünyanın en iyi fotoğrafçıları arasında gösterilen iki bin on sekiz yılında doksan yaşında vefat eden gazeteci ve fotoğrafçı aşağıdakilerden hangisidir? Ermeni asıllı vatandaşımız Ara Güler doksan yaşında hayatını kaybetmişti. iki bin on sekizde dünyanın en iyi fotoğrafçıları arasında yerini almıştı değerli arkadaşlarım ki Picasso'yla da değil mi arkadaşlar fotoğrafları var. Dünyanın birçok ünlüsüyle fotoğrafları olmuş. iki yüz T L üzerinde yer alan Yunus Emre resmiyle kullanılan deyiş, deyiş, Yunus Emre'nin deyişi aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere baktığınızda sevelim, sevilelim. Değerli arkadaşlarım, umarım, umarım gerçek sınavda, e, güzel olur. Siz de o sınavı seversiniz ve her şey gönlünüzce olur. Allah'a emanet olun. Bu videonun da altına, e, güncel bilgilerle ilgili tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.